Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün ne oynuyorduk lan? Unuttum amına koyayım.
O point oynuyor salak.
Ha işte. Point amını sikeyim, bekle, daha videoya girdim, bekle bekle.
<laughs> Gel lan buraya yavşak. Ayağım.
Neyse işte şey oynuyoruz. Ee, Point oynuyoruz, bu yeni kanal. Aslında adı ya Point oynuyoruz da işte R P G oyunlar oynayacağız. Böyle LoL olsun, A P B Doğa olsun, işte Point olsun. Amını sikeyim, silahım. <gasps> Silahlarımın hepsi bitmiş.
Evet. Onu diyorum ya.
Bu bu el tabancayla oynayacağım.
Geçmiş olsun.
Oh! Kaç canım?
Amını siktiğim.
Sana ne lan?
Neredesin lan piç?
Sen neredesin lan?
Sana sana ne lan?
Götlek.
Piç.
Gördüm ula, gördüm.
Am amını sikerim.
Ula.
Yok. Nasıl ya?
<laughs> Ne oldu ya?
<laughs> No, ne oldu ya?
Ulan yine bomba yokmuşum, takla attım ya.
Ha, ne oldu ya?
Ulan var ya, ulan. Neyse. Hadi.
Ya oğlum benim silahım yok ya.
Kanka yapacak bir şey yok. Bitirmeyeydin sürelerini. Bitirmeyeydin, Allah Allah. Adama bak ya.
Berat falan.
Lan sik.
Aha.
Amını siktim.
Birine koydum.
Amına kodum.
Birine koydum.
Amını yardım. Amını deldim.
Birine koydum. <laughs> Biri gitti. Sırada kim var lan?
Gel lan bıçak.
Nerede? Neredesin? Gel la gel.
Gel la gel.
Çek gel.
Amını siktim gel.
Amına siktiğim. Bekle, sıçtım ağzına, bekle.
Beklemiyorum lan. İbine.
<laughs> Git intihar et.
Amını siktim. Neredesin lan?
Neredesiniz? Amına koydum.
Amına koydum.
Ölsen lan. Ölmedi, arkadan geldi pis.
<laughs>
Ha, Berat ya seni çok ezdim.
Yok.
Bakayım.
Sıçtım ağzına.
Bir ya.
Ah götüm.
Amını siktiğim nasıl vurdu? Oğlum bende silah olsa siktim sizi.
Ah götüm.
Götüm.
Geber!
Siktir pezevenk.
İyi sen istedin.
Lay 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 lay. Lay lay. Ananın o bombayı atan kim ya?
Ben.
Ben değil. O.
Niye atıyor Totoş?
Piçim çünkü.
Neredesin? Neredesin? Bombayı atma, bir canım var zaten.
Yalan be yalan.
Ulan bir canım var manyak. Neyini yalan atacağım sana? Oğlum bak aynen önüme çıkmayı söverim. Ah buyur.
Amını siktiğim.
Bir canım vardı oğlum, ne yapayım ya?
Siktim seni Murat.
Attım.
Ya Murat.
La.
Amına siktim.
<laughs> Tam kafaya geldi bomba.
Bomba attı be. Of.
Ananın
Oh Berat adamsın Berat.
bu kadar bu kadar şey yeter.
Sağ ol.
Biraz da biz oynayalım değil mi?
Hadi oyna bakayım.
Hadi bak.
Amını siktim, oyna bakayım hadi.
O bütün görevim tamam.
Siktir git pezevenk. Siktir pezevenk.
Amını siktim.
Siktir. Ulan mermi bitti. Ananı sikeyim. Siktir.
Ya amına kodum, mermi bitmiş bir de piç.
Yavşak.
Yalanını siktim.
Allah.
Ya oğlum benim mermim yok ya. Ay silahım yok. Kıl oldum ha.
Yapacak bir şey yoktur be.
İlk, ilk bölüm çekiyoruz aga.
Neredesin?
Sen nerede? Adam nasıl kaçtı burada?
Amını siktiğim, ödüm patladı.
Siktir yavşak. Ananı sikeyim.
Ay. Ay.
Önüme çıktı göt olanı ya.
Bu arada biz amına koyayım direkt <laughs> normal oynuyoruz videoda olduğumuz halde. İşte neyse. Öyle şey yapıyoruz bundan sonra. Amına siktiğim.
Ya böyle bir oyun işte. Bu oyunu hala oynamayanlar varsa tanıtmak amaçlı böyle bir oyun oynamak şey duydum.
E, e, yani. Bir de e, bu benim önceden bir kanalım vardı. Hala da var da yani fazla video yüklemiyorum ona. Yani buna abanacağım bundan sonra. Şey diye işte Nindo Oyun bilen bilir. Bayağı altı yüz yedi yüz abone vardı. Ağzına sıçtım.
Ya. Amına sikeyim.
İşte Murat'ı da siktim bu arada. Neyse işte öyle V R'di. Biz de R P G yani bu oyun yani e, bu e, e, karıştırdım. İşte bu kanal R P G oyunlar için sadece. İşte R P G oyunlar çekeceğiz sadece. Murat'ı da sikeceğim yine galiba.
Ya arkalı önlü geliyor pezevenkler.
<laughs> Sus lan, süre doldu.
Ana.
Ee, ben hemen silah alıyorum. Hemen silah alıyorum.
Allah.
Aga beş dakika yap bölümü. on beş dakika falan olsun video.
Aynen beş dakika zaten.
Upload'ı şey olsun. Aa, görev tamamlanmış lan.
<laughs>
Abi inşallah alabilirim ha silah. Dur bakayım.
Dur bakayım. Yüzde seksen altıyım level atlayacağım ulla.
Ananı sikeyim. Çocuk bir tane silah alabiliyorum. O da çükümün ucu gibi bir silah ya.
Hmm.
Oldu aldıktan sonrası. Dur seçim.
Aa benim bölümümü açtım. Yalarım.
Aga bu nedir? Ne oluyor ya? Dur dur dur. Ene bende bir sürü silah varmış ya la.
Hı.
Neyse. Al hazır. Neyse beyler, bu e, ilk bölümü olduğu için böyle şey filan kapışıyoruz. Normalde yani odalara gireceğiz, orada kapışacağız.
Gösterdim.
Haberiniz olsun yani.
Haberin olsun yani.
Heh, silahımı da aldım, siktim seni ya Murat.
Değil mi abi?
Evet Berat bizim bölüm. Ne olacak?
Evet, güzel.
Zoruna mı gitti ya bir şey? La ne yaparsınız ya?
Sen kime diyorsun?
Seni sikiyoruz ya.
Ne yapıyorsun ya?
Bak.
Vallahi seni sikiyoruz ya. İlk kill
İşte bak.
Dur bak.
benden ya.
İşte abi.
Çek bak ki.
Ağzına sıçayım Berat, ödüm patladı.
Oha.
Yürü git lan. Yürü git.
<laughs> Arabayı patlattım.
Ulan hiçbir şey göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
Amını siktim.
Neredesin lan pezevenk?
Nasıl vurdu?
Sen neredesin?
Yok.
Amını siktim.
Çekimin eşeği falan filan işte.
Amına kodumun doğurdu.
Ananı sikim adam önümdeymiş lan. <laughs>
Ya.
Ah siktim amına koyayım ya.
Aa! Kendim ya vay amını sikeyim ben böyle işi, kendimi öldürdüm aga ya.
<laughs> Salak. Manyak. Allah'ım ya.
Geri zekalı abi.
Amını siktim seni Murat.
La oğlum bak.
Murat abi. Bak. Sana bir şey. üç, iki, bir. Yok.
Neredesin lan piç?
Neredesin?
Amını sikeyim, nerede?
Pezevenk.
Hayır lan.
He.
<laughs>
Refleks ha, refleksle vurdum.
Amına koyayım ya.
Vallahi refleksle vurdum.
Ya of.
Ulan uzun zamandır C S oynamıyorum. Bu arada Steam'le oynayan varsa mümkünse bak bu videodan sonra kanka linkimi koy, Facebook linkimi, beni eklesin, Steam'den ekleyeyim ben onları.
Tamam. C S G O oynuyordu arkadaşımız Steam üzerinden.
Tabi lan. Oh.
Oo.
Şöyle yandan ben vururum, ortadan da Berat baba koyar.
Berat eline vereceğim ama neyse daha sonra.
Ben bana diyorsun. Senin o.
Amını sikeyim. Altıma sıçtım çocuk.
Bak bak.
Altıma sıçtım.
<laughs>
Ya.
Aa, ay gecenin bu saatinde de şimdi.
Amına kodum.
Ay ya. Ananı bomba yanıma düştü lan.
Amını sikeyim.
La.
Geber.
La. Çok fena şimdi şey yaptım, atar yaptım. Sniper'ım nerede benim?
Siktir.
Da.
İbine.
A W P nerede A W P? Gel bakayım.
Siktir. Pezevenk.
Çekil.
Anne.
Neredesin? E beni forstlayayım senin. Kim lan o? Yuşa ağzına sıçayım. Pezevenk arkamdan gelmiş.
Abi bir şey yapıyor.
Amına sikeyim.
Bıçakla sikerler adam aga.
Oo.
Tabancayla.
Aldı aklımı aldım aklını ananın
Nereye girdin lan sen?
içine.
Amını siktim.
Ya ulan.
<laughs>
Bir hafif makinalı alsın ya. Berat hafif makinalı alsana. Siktir pezevenk. Almasan alma yavşak.
Çocuğa silah yaptırma.
Öldün. Öldün.
<laughs> Ben daha öldüm.
Lan ölmedi ya. Fuck you.
Amını siktim nubu seni.
Fuck you.
Beyler görüyorsunuz. Yani yapacak bir şey yok.
Çok sinirlendim.
Çok proyum. Yapacak bir şey yok.
Ah götüm.
Aman ya.
Bombayı yanlış yere attım. <laughs> Salak.
Kaç canım var?
Bir. <laughs> Ananı sikeyim, bir canım vardı ya.
Oğlum sen niye hep bana ölüyorsun ya?
Vay tamam gelin lan hadi.
Hadi gelin lan. Hadi gel lan. Gel piç.
Lan gelin lan.
Gel piç.
Gelin gelin gelin.
Dur ne diyor? Oynan, oynanmakta olan bir oyuna gir. Heh.
Hadi bir mi?
Bunu hangi pezevenk patlattı? Amını siktim. Yine bende kaldı.
Ula çok sinirlendim.
Murat. Siktir git Murat.
Ah.
<laughs>
Bir şey sıçtım ağzına.
Hadi bakayım. on yedi canım var lan. Hala öldüremedim.
Gel bakayım.
Ama
Lan ağzına foklarım senin. Anne!
gel lan buraya. Ama
Yine bende kaldı.
Ulan. Ulan hepsini söyledim söylüyorum ha. Durun lan yeter.
<laughs> Amını siktim.
hiç vuramadım. Hep asist yaptım.
Sikerler böyle adamı.
Daha o taraftan alıp ben.
Neredesiniz lan?
Hortlatırım.
Yeter lan. Yeter gelmeyin lan yeter. Ya bak görüyor musun? Arkalarını geliyorum pezevenkler. Ulan bak çok sinirleniyorum ha.
Aga. Kaç kere üst üste öldürdüm seni yani artık. Yani oynama sen ya. on, dokuz, sekiz.
Aman.
Siktirin gidin amına koyayım ya.
Amını siktim.
Siktirin lan.
Piç bu sefer öldürdüm.
Yeter. Son saniye yapar.
Neyse beyler, beyler gördünüz, şahitsiniz. Oyunda bitti.
Kırmızı takım kazandı.
Neyse işte bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İlk videoyla görüşmek üzere. Bye.